Herkese merhaba kofilerim, videomuza hoş geldiniz. Ailemize katılıp videoyu beğendiysen başlıyorum. Bugünlerde yeni albümü çıkan AESPA Girls adlı M V S I ile fanlar büyük ilgi gördü. Birçok rekor kırdılar. AESPA dokuz Temmuz'da G M A konser provası yaptılar. Konser sırasında bir fan bayılmış ve bunu gören Giselle üyemiz durumu üyelere gösterip konser görevlilerinden konseri durdurmasını rica etmiş. Şimdi görüntülere bakalım.
그런 나를 그대여 더 치명적인 전쟁 속에 두 발로 저게 Black Mamba 두렵지 않은 내가 부셔줄게.
Check, check, check. So guys, listen, this is exactly what I was talking
Evet arkadaşlar, görüntülerde Giselle fark edip konseri durdurttu. İyi kalpli kızım iyi ki durdurdu. Evet, sizin Girls şarkısı hakkında ve Giselle'nin hareketi hakkında düşündüklerinizi yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda birlikte olalım. Hoşçakalın.